Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir kataloğu çıktı arkadaşlar. Gelmesi kesinleşmiş aktüel ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, gerçek resmi katalogda ilk sırada cam ankastre üçlü set var. Kumtel markasından ocak, fırın, davlumbaz, toplam fiyat bin üç yüz doksan dokuz lira. Bekleyenler vardı arkadaşlar. Güral Porselen'den de on sekiz parça rölyefli porselen yemek takımı gelecek. altı kişilik bir ürün doksan dokuz doksan. LAV markasından derin büyük kaseler olacak. Adet fiyatı on iki doksan. Paşabahçe'den de dantel çay takımı gelecek. on iki parçadan oluşuyor. altı kişilik, fiyatı da yirmi yedi doksan. Çocuklar için mavi ve pembe renk seçenekleriyle çocuk kulaklıkları gelecek kırk dokuz doksan. Fakir'den iki yıl garantili yedi yüz elli watt gücünde mini tost makinesi de yirmi altı Şubat'ta geliyor. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Chefs'ten yirmi iki santim cam kapaklı karnıyarık tencere olacak kırk yedi doksan. Yine Lav'dan altılı derin kase takımı geliyor on iki doksan. otuz sekiz santim elli bir santim dekorlu dikdörtgen tepsi çeşitleri on yedi doksan. Dikdörtgen büyük boy multibox'lar olacak arkadaşlar yirmi dört doksan. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Yine Paşabahçe'den ikili ikonik kulplu bardak takımı var on dört doksan. Pilsan'dan mavi pembe renk seçenekleriyle lazımlık çeşitleri gelecek on iki doksan. Bilikra'dan akıllı çocuk saati olacak arkadaşlar. Konum izleme, sanal bariyer, rehber ve arama özelliği var. Fiyatı da dört yüz kırk dokuz lira. Dijital yazı tahtası gelecek. iki yıl garantili bir ürün otuz dokuz doksan. Heyfer'den şarjlı kablosuz dikey süpürge de yirmi altı Şubat Cuma günü BİM marketlerde olacak yedi yüz doksan dokuz lira. Çocuklar için ahşap çift taraflı çocuk yazı tahtası olacak yüz kırk dokuz lira. Elton markasından kırk inç Full H D uydu alıcılı L E D televizyon gelecek. yüz iki ekran bir ürün bin yedi yüz doksan dokuz lira. Farklı desen seçenekleriyle sarkıt tavan lambası çeşitleri olacak otuz dokuz doksan. Pilsan'dan altı otuz altı ay arası çocuklar için mama sandalyesi geliyor. kırk kilogram taşıma kapasitesiyle altmış dokuz doksan. Kanz markasından da anne bebek bakım çantası olacak kırk dokuz doksan.
Bebek reflü yatakları gelecek kırk dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle silikon mama önlükleri var on üç doksan. Yine anne bebek bakım çantası var, farklı modelleri var otuz dört doksan. on üç litrelik şeffaf su kovaları on iki elli. Şeffaf küvet ve file seti de gelecek elli litrelik bir ürün otuz dört doksan. Farklı desenlerde melamin mama tabakları olacak on iki doksan. Bebekler için aktivite halısı geliyor elli dokuz doksan. Farklı modellerde sevimli çıngırak çeşitleri dokuz doksan beş. Mama sandalyesi için minderler olacak arkadaşlar. Farklı modelleri var sekiz doksan beş. Çocuklar için kapüşonlu montlar geliyor. Fermuarlı ürünler otuz dokuz doksan. Fisher Price markasından eğlenceli dişlikler olacak. Farklı çeşitleri var on üç doksan. İkili beyaz body olacak. Bebekler için sıfır on sekiz ay arası on iki doksan. İkili bebek alt çeşitleri de olacak on yedi doksan. Farklı figürlerde bebek yastığı çeşitleri var on iki doksan. üç farklı renk seçeneğiyle Wellsoft bebek battaniyeleri gelecek yirmi bir doksan. Müslin bezi çeşitleri de var, desenli ürünler on üç doksan. Beşli organik hastane çıkış seti yirmi sekiz doksan. Dörtlü organik ağız mendili olacak dokuz doksan. V markasından ikili cam biberon var. Farklı renk ve desen seçenekleriyle on altı doksan. V'den ikili emzik de olacak arkadaşlar. Yine farklı seçenekleri var. altı doksan beş. Şeffaf kulplu maşrapalar bir buçuk litre kapasiteli, fiyatları da üç elli. Frozen'lı, Cars'lı, Mickey Mouse'lu ledli gece lambası çeşitleri gelecek arkadaşlar on dört doksan. Yine V'den bebek güvenlik ürünleri olacak. Dörtlü köşe koruyucu, kapı durdurucu, vidasız köşe kilidi gibi her biri üç doksan beş. Go ve reverse oyunu çeşitleri de olacak. Kutu fiyatı yirmi dokuz doksan. Dede markasından ev çay seti gelecek otuz dokuz doksan. Değerler Okyanusu kitap çeşitleri olacak. Her biri bir yetmiş beş. Süper bambu çubuklar olacak üç yüz parça otuz dokuz doksan. Beşli geometrik şekiller olacak. Ahşap bir ürün farklı modellerde on altı doksan. Ahşap takçak oyuncağı da geliyor on dört doksan. Koordinasyon oyunu gelecek yine ahşap bir ürün yirmi dokuz doksan. altı artı için neşeli halkalar oyuncağı var dokuz doksan beş. otuz parça eğitici puzzle'lar olacak arkadaşlar. Meslekler, sayılar, renkler, nesneler, hayvanlar gibi her biri dokuz doksan beş. Aksesuarlı bebek çeşitleri var. Farklı çeşitlerde elli dokuz doksan. Pilsan'dan filili oyun havuzu topu gelecek. Yüzlü paket yirmi dört doksan.
Dede markasından sevimli hayvanlar bultak oyunu var on dokuz doksan. Triko patik çeşitleri gelecek bebekler için farklı modelleri var dört doksan beş. Velsoft patik çeşitleri de olacak yine bebekler için beş doksan beş. Üçlü organik çorap olacak bebekler için farklı renkleri desenleri var dört doksan beş. Casilda Home'dan bebek yorganları olacak arkadaşlar doksan beş santime yüz kırk beş santim yüzde yüz pamuklu ürünler otuz yedi doksan. Bebek nevresim takımları da yirmi altı Şubat Cuma günü geliyor arkadaşlar. Farklı renk ve desen seçenekleri var kırk dokuz doksan. doksan santime yüz yirmi santim pamuklu battaniyeler olacak bebekler için farklı renkleri desenleri var on altı doksan. Velsoft figürlü alt açma setleri olacak. Farklı figürleri renkleri var yirmi dokuz doksan. otuz santime otuz santim bebek kırlentleri gelecek. Birçok modeli var yedi doksan beş. Kolsuz uyku tulumları olacak bebekler için farklı model ve renk seçenekleri var yirmi altı doksan. Çocuklar için puf yelek çeşitleri olacak on dokuz doksan. Kundak havlusu çeşitleri de geliyor farklı renklerde on altı doksan. Figürlü desenli uyku tulumu çeşitleri olacak. Pembeli mavili her biri yirmi dört doksan. Bebekler için pijama takımı çeşitleri de gelecek on dokuz doksan. Hep birlikte BİM marketlere yirmi altı Şubat Cuma günü gelecek aktüel ürünleri inceledik arkadaşlar. Resmi kataloglardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.